Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 Ekim Perşembe günü. Şöyle fincanınızı açtım teraziler. Şöyle fincanınızı görün. Göz göze diz dize oturmuşsunuz. Sanki sıkıntıları, bir problemleri aşacaksınız. Biriniz böyle masası sandalyesi olan bir yerler açacaksınız. Kafe mi, lokanta mı, ev yemekleri mi ya da farklı bir yer mi? Yani açacaksınız, kahve gibi bir şey de olabilir ama bir yerlere açma niyetiniz var. Tam zamanı ve memnun olacaksınız ama işlek bir cadde olacak. Ara sokak değil gibi gözüküyor. Kalabalık bir sokak var. Gözünüzü kulağınızı kapatmışsınız. Herkesin derdine, kendi işinize gücünüze bakıyorsunuz. Ama sizi üzen nedenler çok fazla. Burada sizden çok fazla samimiyet bekleyen biri var. Sizden çok fazla samimiyet bekliyor. Bu samimiyetlere de geri çekilmişsiniz. Yani kendinizden ödün verip fedakarlık yapma peşinde değilsiniz artık. Günden güne ruhen iyileşeceksiniz ve mutlu günler sizi bekliyor teraziler. Göstere göstere anlata anlata sizi bitiremeyecekler. Ne geliyorsa başınıza iyilik yapmaktan geliyor. Birazcık geri durun. Borçlu olarak siz çıkıyorsunuz her şeyden. Depo gibi bir şey mi alıyorsunuz, yaptırıyorsunuz, yaptıracak mısınız, kiraya mı vereceksiniz ama önünüzde depo gibi bir şey var. Baş tacı olacaksınız. Size böyle baskı yapıp dediklerini yaptırmaya çalışan birileri var. Bunlara dikkat edin. Gene ağlayışlara dayanamıyorsunuz. Karşınızda birisi ağlıyor. Yine bu sefer ağladığı için de dayanamıyorsunuz. Elinizden bir çare gelmiyor. Birilerinin yaralarını saramadığınız için kendinize bazen çok kızıyorsunuz. Aşkınız bir anda alevlenecek. Yığılmış sanki. Eşyalar orada bekliyor. 3 tane müjdeyi ardı ardına yaşayacaksınız.
Ne zaman kendinizi iyi hissettiniz, ondan sonra bir şeyleri yapacaksınız. İş görüşelim diye sizi çağıracaklar, bir yere davetli olarak gideceksiniz siz. Güle oynaya bir yola gidiyorsunuz. Güneş gibi doğacak çok şeyler var hayatınıza, olumlu. Büyük bir evden küçük bir eve geçeceksiniz, artık yalnız kalmaya niyet etmişsiniz. Birinden mi ayrıldınız yoksa biri mi vefat etti? Yani büyük evden küçük eve geçeceksiniz. Artık belki işleri de sizi zorluyor olabilir o evin. İlçe gibi bir yere taşınacaksınız. Büyük şehirden küçük bir yere doğru gitme niyetiniz var. Sizin olmanız için çok destek verecekler size. Yerlerde sizi görmek istemeyecekler. Açtığınız işle de alakalı size sürekli bir müşteri gönderecekler. Sizi sürekli böyle elinin tersiyle iten kim? Azarlayan kim? Yani bir tarafta çok el üstünde tutuluyorsunuz, bir tarafta azarlayan bir kişi var sizi. Hak etmediğiniz bir şeyler yaşatıyor size. Şu an sizde güç kuvvet olmasaydı, para gücünüz olmasaydı çoktan kapının önüne konmuştunuz. Yani öyle bir insanı bulamamışsınız. Böyle bakacak, edecek, size gül gibi bakacak. Kendi gücünüzle ayaklarınızın üstündesiniz. Bunun da farkındasınız aslında. Biri sizi çok uğraştırıyor. Çok uğraştıran birisi var sizi. Ya para için ya da farklı bir şeyler için. Ucu ucuna yetiştirdiğiniz bir şeyler var sizin hayatınızda. Ucu ucuna yetiştiriyorsunuz ama öyle böyle değil.
Telefonla emreden birisi var. Telefonun ucunda sürekli bir emir vaki yapıyor sanki size. Bunu yap, şunu yap, bunu yap, bunu getir veya bu parayı yatır. Yani sürekli emir vaki yapmaya çalışan birileri var. Canınıza da tak etmiş artık. Geçmişte yaptığınız bazı hatalar içinizde hala onun pişmanlığını yaşıyorsunuz. Uzaktan uzağa bir köpek havlıyor gibi. Uzaktan uzağa bir köpek havlıyor. Uzaklaşacaksınız birilerinden. Sanki kılıcı çekmiş havaya kaldırmış gibisiniz. Gücünüze güç katacaksınız. EF harfinden büyük bir destek göreceksiniz. Bu iş insanı gibi birisi. Çok çabuk inanmayacaksınız artık söylenenlere. BR harfi çıkmış sizi düşünen. B, Bolu'nun B'si, Rize'nin R'si. İsminde, soy isminde. Kalabalık bir yerlere gideceksiniz. Bu kalabalıkta içiniz ferahlayacak. Karede kutu duruyor önünüzde. Büyükçe bir kutu girecek hanenizin içine. Sizden uzaklaşmak için elinden geleni yapmış biri var. Maddi durumu iyi. Başka bir iş bulayım diye bir teklifle gelmiş, istememişsiniz. Durumunuz iyi. Farklı bir yine bir teklifle gelmiş ama evde de duran bir kişi değil. Aranıza soğukluk girmiş sizin. Yani sürekli bir evden uzaklaşayım da nasıl olursa olsun gibi birisi var karşınızda. Bu artık sevgi bitmiş aranızda sizin. Ayrılmak istediğiniz zaman da ayrılamıyorsunuz ama. Siz istediğiniz zaman karşı taraf kabul etmiyor. Tuhaf bir şeyin içindesiniz. Yani bir tuhaf bir halkanın içindesiniz. Birinizde bir özgüven yıkılması olmuş. Maddi ya da manevi. Tekrardan toparlayacaksınız kendinizi.
Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.